Derdim egoma kontravolta yerine kontravesti. Derler ki kontaz reklam yap ya da hesap aç.
Ben Azra, bu P K X T V. Bugün size bu gıcık oldu. Şu adminin getirdi, size göstereyim. Şu adminin getirdi Allah'ın belası olan şu asa. Her mesela partiye gittiğimizde özel bir günlerde böyle çıkarırlar kendilerini, böyle havalı sanıp böyle atıyorlar. Millet böyle havalanır. Göklerde kartal gibi havalanırlar. Bunun nasıl gıcıklığını öğreneceğim. Evet arkadaşlar, ilk önce şöyle. Ayarlar, herkes bunu konser yapabilir. Bunu şimdi bakın. Ayarlara giriyoruz.
Altyazı seçeneğiyle seyredebilirsiniz.
<clears throat> Bakın şimdi iniyorsunuz. Ben şu an kapatacağım bir daha. Ben şu. Arkadaşlar bakın şu olan. Evet arkadaşlar. Şu baş... Ne ben çıktım? Aa, çıktırdı. Arkadaşlar durun, çıktırdı oyun. Durun. Ha, bakın şu olan. Şu. Başka oyuncuların güçlerini engelle. Evet arkadaşlar. Buna tıklayarak televizyonun kafasını çıkartayım da. Bağırmaktan boğazım. Evet arkadaşlar. Ona böyle tıklıyoruz. Yeşil oldu bakın. Hadi bir bana küçük gelir. Evet arkadaşlar gelin. Şimdi bunlar çoğunluğu partilerde oluyor. En çok fazla kaynayan şey şimdi bu geldi ya Cadılar Bayramı paketi. Hani yaz kaldı ya. Ben onu asasını aldım ve şimdi o paketi size gösteremem. Çünkü üstünü falan filanını aldım ben. Hatta size göstereyim. <clears throat>
Buharlaşırsam şaşırma.
Aa bakın aldım bile. Aa bakın aldım bile üstünü.
Yoruldu ama
Evet arkadaşlar. Ana yanlışlıkla bunu seçtim aga be. Ay ya sabır. Ama neyse arkadaşlar, tipime bakmayın. <laughs> Hadi bakalım üstümüzü ben. Hadi neyse ben buraya bir tane tane karakter uydurayım.
Orada komik olan çok mal diyarı var.
Şu. Evet arkadaşlar karakter alayım neyse. Şimdi okula gidelim. Okula gideceğim beni. Avatara tıklıyorum. Gidelim. Belki şu yirmi seviye şu Cadılar Bayramı'ndan kalan kişiler var ya mesela. Şu kişiler. Evet arkadaşlar. Şu kişiler var ya, belki o o asanın mor diskosu vardır onlarda. Onlar da öyle hava atıyor. Mesela bunlar direkt Cadılar Bayramı gelecek ya. O yüzden atıyorlar. O yüzden bunlar ilk önce çıkardılar. Mesela Kottik paketi geldi bile. Cadılar Bayramı'na yani gelecek mi? Gelecek mi? Bilmiyorum ki zaten. Ha, gördüğünüz gibi nerede onlar ya? Aa, bu Perile paketi geldi.
Bunlar geldi mesela. Büyücü kıyafet, iskelet kanatlar, hayalet iksiri geldi mesela bunlar. Evet arkadaşlar. Hadi bakalım okula geliyorum. İnşallah o da fırlatan birisi vardı. Şimdi ben işte o paket vardı, ben o paket komple aldım. Bu içe içim bulamadım. Bekliyoruz. Bunlar ne yapıyorlar be? Bunlar ne yapıyorlar be? Evet arkadaşlar. Başlıyoruz. Evet. Şöyle milleti biraz kızdıralım mı? Hadi gelin. Ne yapalım? Hiç kimse de bulmayacağım. Evet. Ha buldu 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 buldu. Aa bakın çıktı. Arkadaşlar çıktı. Bir daha atar mısınız azıcık? Aa bak çıkıyor gördüğünüz gibi. Arkadaşlar görüyorsunuz gibi değil mi? Arkadaşlar durun. Durun bir daha deneyeceğim. Bunlar da hemen şey oluyor. Görüyorsunuz tepemden çıktı az önce. İşte o kilit işareti uçamıyorsunuz. Aa görüyorsunuz arkadaşlar değil mi? Bak tepemden çıkıyor. Yani başkasının gücünü kullanamıyor yani anlamına geliyor. Evet arkadaşlar bunu kullanıp da yapabilirsiniz. Hadi görüşürüz tatlışkolarım, bir de o pamuk eller, o pamuk beyinler falan, pamuk eller like'a ve aboneye gitsin diye çok sevinirim. Aslında ben sana güleyim gel. Ben sana gel güleyim bak. Bak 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 halay çekeyim de gelin. Lay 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 hadi nerede bakayım? Abi nerede? Bakın halay da çekeyim. Bir bir iki canım. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Görüşürüz.